Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, hamd sana mahsustur. Senden başka ilah yoktur. Sen birsin, ortağın yoktur. Sen mennan, bol bol veren, semavat ve arzı eşsiz, örneksiz yaratan, celal ve ikram sahibisin. Ya Hannan, Ya Mennan, ey semavat ve arzı eşsiz, örneksiz yaratan, ey celal ve ikram sahibi Allah'ım, senden cenneti istiyor ve cehennemden sana sığınıyorum. Allah'ım, bütün işlerimizde akıbetimizi güzel yap. Dünyada rezil rüsvay olmaktan ve ahiret azabından bizi koru. Allah ve melekleri o şanlı Nebiye salat etmekte, onun şerefini gözetmeye, şanını yüceltmeye özen göstermektedir. Ey iman edenler! Siz de ona salat ve içtenlikle selam edin. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in aline salat eyle ve o salat ile bizi bütün korkulardan ve afetlerden koru. Onunla bütün ihtiyaçlarımızı gider. Bizi bütün günahlardan temizle. Onunla bizi katında en yüce derecelere çıkar. Hayatta ve ölümden sonra bütün hayırlar adına en ileri hedeflere bizi ulaştır. Ey dualara icabet eden Allah'ım! Hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun aline, gece ile gündüzün birbirini izlediği ve sabah akşamın birbirini takip ettiği, gece ile gündüzün ard arda gelip durduğu ve iki kardeş yıldızlarının karşılıklı doğdukları müddetçe salat eyle. Onun ruhuyla ehli beytinin ruhlarına tahiyye ve selamlarımızı ulaştır. Ona ve ehli beytine merhamet eyle, bereket ihsan eyle. Haşru karar gününe kadar çok çok selam eyle. Ya İlahena, bu salatu selamların her birerleri ile bizi bağışla, bize merhamet et ve bize lütufta bulun. Allah'ım, nurlarının denizi, esrarının madeni, inayetinin gözdesi, hidayetinin güneşi, Hazire-i Kuds'ün nişanlı gözdesi, huzurundakilerin imamı, mahlukatının en hayırlısı, mahlukatının sana en sevimlisi, kulun, Habibin, Resulün ve kendisiyle nebilere ve Resullere hatime çektiğin Ümmi Nebi Efendimiz Hazreti Muhammed ve sair enbiya ile Resullerin üzerine, onun âli ve bütün ashabının üzerine, melaike-i mukarrebinin ve arzdaki salih kullarının üzerine salat eyle ve hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah'ım, nurların mazharı, celal yörüngesinin merkezi ve cemal feleğinin kutbu olan Hazreti Muhammed'in latif ve biricik zatına salat eyle. Allah'ım, senin nezdindeki sırrı ve sana doğru seyri hürmetine beni korktuklarımdan emin kıl. Sürçme ve inhiraflarıma istikamet ver. Hüznümü ve hırsımı gider. Benimle ol. Sana yönlendirmek üzere beni benden al. Kendimden fani olmakla beni rızıklandır. Beni nefsimle imtihan etme. Basar ve basiretimi beşeri hislerimle perdeleme. Her gizli sırrı bana aç. Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hay, Ya Kayyum. Allah'ım, sırların kendisinden fışkırdığı, nurların da yine kendisinden infilak ettiği, hakikatlerin kendisine yükseldiği gerçek değerini bulduğu, Adem Aleyhisselam'ın ilimlerinin kendisine inip de mahlukatı aciz bırakan, onun karşısında anlayışların zayıf kalıp ne bizden önce geçmiş ne de gelecek hiçbir kimsenin kendisini idrak edemediği o zata salat et ki, melekut aleminin bahçeleri onun cemalinin çiçekleri ile güzeldir. Ceberut aleminin havuzları onun nurlarının feyziyle dolup taşmaktadır. Vasıta olmasaydı neticeye ulaşılmazdı kaidesince ona bağlı olmayan hiçbir şey yoktur. Bu salat senden ona, senin şanına yakışır ve onun da layık olduğu bir salat olsun. Allah'ım, o senin sana delalet eden en cami sırrındır. Huzurunda kaim en büyük perdedardır. Allah'ım, beni onun soyuna ilhak eyle. Onun sahip olduğu şerefe beni layık kıl. Onu bana öyle tanıt ki bununla cehalet kanallarından kurtulup fazilet pınarlarından kana kana içeyim. Bana onun yolu üzerinde inayetinle kuşatılmış olarak huzuruna doğru giden yolda yardım eyle. Beni batılın tepesine indir. Beni ehadiyet deryalarına al.
Vahdet denizinin kaynağına gark et. Öyle ki sadece onunla göreyim, onunla işiteyim, onunla bulayım, onunla hissedeyim. Ya Rabbi, en büyük perdedar olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ruhumun hayatı kıl. Onun ruhunu hakikatimin sırrı eyle. Onun hakikatini ilk hakkın gerçekleşmesi ile kaplayıcı kıl. Ya evvel, ya ahir, ya zahir, ya batın. Kulun Zekeriya aleyhisselamın nidasını işittiğin gibi benim nidamı da işit Allah'ım. Senin rızan yolunda bana yardım et. Senin rızan yolunda kudretinle beni destekle. Benimle senin aranı birleştir. Benimle senden gayrılarının arasına gir. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Lütfen beni affet ve beni doğru yola ilettikten sonra sapmaktan koru. Merhametinle beni kuşat. Rızanı kazanmam için bana yardım eyle. Allah'ım, ben sana tövbe ederim ve günahlarımı itiraf ederim. Bilirim ki günahlarım beni senden uzaklaştırır. Ancak senin rahmetin ve bağışlayıcılığın sonsuzdur. Beni affet, günahlarımı bağışla ve tertemiz bir kalp ver bana. Bana doğru yolu göster, kötü alışkanlıklardan uzaklaştır ve beni sana daha yakın kıl. Senden başka ilah yoktur ve sadece sana yönelirim. Allah'ım, günahlarımın ağırlığını hissediyorum ve sana tövbe ediyorum. Beni bağışla ve günahlarımı affet. Kusurlu bir kul olarak sana sığınıyorum. İçimdeki karanlık noktaları aydınlat. Beni kötü alışkanlıklardan arındır. Lütfen beni doğru yola yönlendir. Sana daha yakın olmama yardım et. Merhametinle sar beni ve günahlarımı bağışla. Sana yöneliyorum. Tek Rabbim sensin. Allah'ım, sen sonsuz lütuf sahibi ve merhametle dolu bir Rab'sın. Biz sana yönelir, senden hayır, bereket ve lütuf dileriz. Hayatımızı kolaylaştır. Bize sağlık, huzur ve mutluluk ver. Rızık kapılarımızı aç ve bizi doğru yola ilet. Yardım et ki hayır ve iyiliklerle dolu bir yaşam sürelim. Şükürler olsun sana, tek gerçek ilahsın ve dualarımızı kabul eden merhametliler merhametlisisin. Sübhane rabbike rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.